Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Geçen birinci bölümde e, evi yapmıştık. Şimdi camlarını yapacağız. Elimizde kırk iki tane kum var. Bunları hemen pişirelim. Ha. Hmm. Hemen odun toplayalım da yakalım. Şuradan odun kese kese gidelim. Kır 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 kır. Tamam arkadaşlar, bunları çevirmeyeceğim. Neden diye sormayın. Çünkü daha e, hızlı bitiyorlar. Daha hızlı e, gidiyorlar şeye. Pişiyorlar işte. Kül oluyorlar. Nasılsa. Hmm. Nereden oynadığımı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Nereden video çektiğimi. Hangi uygulamadan, telefondan, e, telefondan görüyorsak ve onu e, e, oynatabiliyorsan onu e, sormak istiyorsanız sorun. Yani sorun. Sormazsanız öğrenemezsiniz. Öğrenemeyince de çekemezsiniz siz de. Bence siz de sorun. Aa, atlıyor. Arkadaşlar annem geldiği için bir ara ses, seslik oldu. Buradan atlayalım, atlayalım, çıka çıka gidelim. Oynaya oynaya gelin çocuklar. Oh. Diken. Evin içine mi dikeyim ya? Bunları verme bana ustam. Oynaya oynaya gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar. Şuraya da kırk iki tane koyalım. Ama daha gerekecek. Bunun için madeninden maden bulanında kömür lazım.
Bu tam bir manyak. Arkadaşlar. Dibine girdim adam. Bir şey bile yapmadı. Arkadaşlar bir e, kastım. Bile bile. Neden diye sormayın. Çünkü bölüm başladım ben ama sonra bir şey olduğu için kötü bir şey oldu. Ondan e, kapatmak zorunda kaldım direkt yayını. O yüzden çekemedim. Buna evcilleştiririz, vurmayacağım. Hiçbir hayvana zarar yok. Şuradan koşa koşa gidelim. Arkadaşlar yası geçiyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Kaç dakika olmuş bir bakalım şuradan. dört dakika. Kaç dakika olsun bu video? Yani bir dakika videoyu kaç dakika yapalım arkadaşlar? Kaç dakika yapayım? Söyleyeyim. Bence bir üç yüz dakika yapayım. <laughs> Arkadaşlar babam geldi. Şimdi kesin içeri girecek. Beni rahatsız ediyor çekerken. Bir yerden maden çıkmaz mı ya? Arkadaşlar şuradan da sabah yapabiliyoruz tabii ki. Oh, daha akşam mı bir şey yaptık ya. Ya da günde olma. Bir maden bulmayı istiyorum artık, yeter. Kömür lazım bana. Kömür kömür. Bana full kömür lazım arkadaşlar. Orada bir şey mi gördüm ben? Çubuk çıktı. <laughs> Zararım yok. Donuz olursa evet tamam.
Domuz, inek, onları öldürürüm, etini yerim. Ben başka bir şeyin etini yemiyorum. Bazıları zehirlendiriyor, bazılarından e, koyundan çıkıyor ama et günde bir saat bir yerlere koymakla uğraşıyor. Ya şu oyuna giriyorum, hayatta kalmaya bir geçiyorum, imkanı yok. Bir maden bulamıyorum kocaman. Ama normal e, yaratıcıda oynuyorum. Yani ölmediğim modda oynuyorum. Bir sürü. Gel lan şuraya. Şimdi teke tek öldürdüm. bir ve dört attım. P U B G'de e, daha hep bir ve dört atıyorum ama iki videomda da atamadım. Atardım ama atmadım. Ben adam bulamadım. bir ve dört atacak. Adamlar ayakta, hatta yatıyorlar arkadaşlar. Bir kere de bir kere oynadığımda adamlar ya yatıyor ya da ayaktalar. Ben yattım, bir yattım, tüm adamları öldürdüm ya. Adam bırakmadım dünyada. Ya e, otuz beş mi ya da yüz kilo almıştım. Şaka şaka, yüz değil otuz beş, daha on beşi geçemiyorum. otuz beşi alacağım. İmkanı yok. Ee, on beşi sonra alıyorum. Şimdi alalım. Bırakmıyor. Oynaya oynaya gelin çocuklar. Lan mı buldum? Hadi bilmiyorum lan. Ha, bundan da deri çıkıyormuş. Bunlar ee, deriden şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ondan alıyorum. Yoksa almam. Kıyafet yapabiliyoruz. En iyi kıyafeti. Koşa koşa açıyoruz. Açmak istediğimde açıkamıyoruz. Bu neden bu kadar zor oluyor ki? Anlamıyorum. Ya bir yerden bulayım da. Ben bir kasayım. Eve gitmeliyim artık. Hadi şurada boğulayım. Bu tavşanları da giderken kaçsın. Tamam, çok yüksek sesle konuşuyorum. Bir dakika daha olsun arkadaşlar, yayın bitsin.
A, O. Bugün erken bitireceğim çünkü akşam oldu ve babamlar var, onun için. Erken bitirmeliyim. Babamlar hep bir şey yapıyor. Bay bay.